Şimdi sevgili izleyenlerim, Şaban Şimşek, Hacı Şaban Şimşek, benim de komşum.
Şimşek.
Şimdi e, cenaze namazını kıldık. Ben Hacı Şaban'ı buraya niye aldım? E, minareyi yapan usta Şaban Şimşek. E artık yaşlandı da, minare yap dersem yapamaz da.
Yapamaz, evet.
Yapamaz. Nasılsın, iyi misin?
Elhamdülillah, çok sağ olasın. Allah razı olsun.
İyisin.
Allah şefsizden sağ olsun.
Kaç günde yaptın bu minareyi kardeş?
Birkaç gün falan tuttu.
kırk gün.
Devamlı çalışamadık tabii.
He.
He, abi, he, o aralarda yok.
E şimdi dönek, şimdi minareye bir dönelim. E, gerçekten güzel bir minare olmuş.
Güzel oldu.
Boyu moyu hatırında mı?
Ha.
Kaç metredir boyu?
otuz üç metre midir öyle bir şey.
otuz üç he. Bayburt'un beyaz taşından yaptın.
Bayburt'un
Şeyi, e, şerefeyi çok güzel yapmışsın.
hepsi güzel Allah.
Hepsi güzel öyle.
Kendine uygun.
kırk günde iyi yapmışsın ha.
Devamlı çalışamadık.
Ama kırk günde yani e, anca.
Şimdi bunların işleri demirli betondur.
He.
Dişleri taştır.
Kurşun attın mı taştan taşa da?
Tabii kurşun atmadı da kanca attık.
Kanca attız, attız.
Evet.
Ha, kurşun derken zaten taştan taşa kanca attın.
He, taştan taştan.
E, sağlık nasıl, sıhhat nasıl gidiyor hacı?
Elhamdülillah, iyi, elhamdülillah. Çok şükür Rabbime.
Çok şükür.
Her gelişinde bize anlatıyor diyor.
He.
Minareyi ben yaptım burada bir, oğlum da burada ne verdim diyor ya.
E, e bugün de
He.
<laughs> Hacı dede.
denk geldi. Nereden böyle denk gelecektik?
Size ilk defa geldik bugün.
Hacı Şaban'la yaptığı minareyi beraber bile beraber yad ettik.
Sağ ol. Çok, çok sağ olasın Allah.
Ee, Hacı Şaban kardeş, e, şeyle merhumla e, akrabalığın var mı?
Allah uzun ömürler versin.
Yok. İyi dostluğumuz vardı.
Hısımlık var.
He. Dostluğumuz vardı.
Hısımlık da mı yok?
Benim akrabam.
Dostluk var.
Kısımlıktan evvel dostluğumuz vardı. Ondan sonra da kısım olduk tabii.
Dostluğumuz var. Hısım oldu sonra da.
Evet. He.
Yani burada minareyi yaptın ama buraya da bağlandın.
Minare, he, minare bitirdim. O işe başladım.
Abi benim akrabam var.
<laughs>
Benim dayımın oğlunun kaynatası olur kendisi.
Evet. Allah rahmet etsin.
Ben de fahri görev yapıyorum biliyorsun.
Şamiran mı senin?
Hacı Şaban, he,
Buyur.
Ben Çamaran abi he.
şunu da anlatın ben. Ben bugün aslında Taksim'de olmam gerekiyordu.
Çamaran abi.
He.
Oraya niyetlendik dünden.
Orası şovun ya.
Benim köyüm değil. Ben Şingaliyim kardeş. <laughs> Tamam.
E, olacak o.
Nasrettin. Yok, Nasrettin Hoca işi olmaz bu işte.
Olacak.
<laughs> Ben Şingaliyim. Şimdi oraya göndere ben gidecektim.
He.
Gönderdik. Ben de dedim Yanıkçam'a gidiyorum.
Evet.
Buraya şans, tesadüf geldi.
Nasip, nasip buraya.
Geçen sene biz bu hacıyla görüşecektik. Bu köyün tarihini en iyi bilenmiş, en yaşlısı.
He.
Görüşemedik.
otuz sene muhtarlık yaptım.
otuz sene muhtarlık yapmış. Geçen sene nasip olmadı. Bayburt'taymış ben buraya geldiğimde habere. Bayburt'ta da görüşemedik, bir aksilik oldu. E, bizi sürükledi, aldı buraya geldik. Ahanda cenazesini kıldık, nasip oldu. Şimdi habere de ne yapacağız?
Allah razı olsun.
Düşeceğiz inşallah.
İnşallah.
Allah gani gani rahmet etsin.
Amin, amin, amin.
Tanışamadık ama metnini duyduk.
He, Allah rahmet eylesin.
İyi bir tarihçiymiş.
Evet, evet, o.
Evet, iyi bir tarihçiymiş hacı.
Parası, he.
Var mı selamın sabahın? Söyle.
Allah'ım Allah razı olsun. Allah makamını cennet etsin.
Amin.
Nur göllerini. Bütün ölmüşlerimize rahmet olsun.
Amin.
Senin de baban rahmet olsun.
Allah razı olsun.
Haydi, hayırlı günler, çok sağ ol.
Ee, dışarıdaki evlatlara bir selamın var mı?
Var tabii, görüştüm burada.
Ankara'da Hüseyin Hoca'yı unutma.
Ankara'da kimse yok mu Bayburt'un dışında evlatlarından?
Oğlum var, Hüseyin Hoca var orada.
Benim mi? Ha, Hüseyin Hoca var ya.
He.
Selam söyle.
O diye daha kardeş.
Selam söyle. Allah'a
Ben söylemeyeyim,
Hüseyin Şimşek'e de
emanet olsunlar.
sen söyle.
Allah hayırlı selametlikler versin.
Hüseyin Şimşek'e selamlar olsun diyesin.
Allah işler.
<laughs> Hocam.
Hüseyin Şimşek'ten selam olsun.
Hocam orada
<laughs>
Allah
Gölbaşı'nda hoca
Ben
razı olsun.
orada.
söyleyeyim he hacı, ben söyleyeyim.
Ha, Allah razı olsun. Sen de söyle. Ha.
Niye kardeş, kendin söyle.
Sen de söyle olsun. Fark et.
Kendin söyle kardeş.
Allah'ın selamı bol, kelamı bol. Sen de söyle, ben de söyle.
Aynen öyle. Peki. Allah razı olsun.
Çok sağ ol,
Sağ ol Bahattin abi, sağ ol sen de.
Bak
çok sağ ol.
Teşekkür ederiz.
e, hayır işi yapmak, yani cami yapmak, parasıyla da yapsan yine ayrı bir mesele.
Tabii, tabii, tabii.
Cami yapmak farklı bir şey.
Her şey bitti, gitti, para mara kaldı bura.
Vakıf gibi daha Bahattin abi vakıf oluyor bu da işte.
Bura kaldı.
He, bırak aldı.
Ebedi kalan bir şey. Evet.
Evet.
Çok sağ ol.
Evet.
Hayırlı yayınlar size olsun.